Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ben bir şey yaptım. İki tane labubu hazırladım. Arkadaşlar, bunların ikisini de açacağız ve part 2 yok. Ama siz hala beğenmediniz. O sırada geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bununla başlamak istedim. Hemen açalım. Bir daha açıyoruz. Arkadaşlar, ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben açtım. Şöyle. Ha, bir de şunu söylemek istiyorum. Bunlardan böyle 11 tane renk var. Bir de secret, yani 12 tane. Ben bunu istiyorum. Secret'ı. Böyle kutusu. O zaman açalım. İnşallah istediğim çıkar. Evet arkadaşlar, secret çıktı. Çok güzel. Bunu böyle koyalım. Şimdi geçelim bu labubuya. Çok güzel bir labubu. Size tanıtayım. Bir saniye önce saniyeye bakmam lazım. Tamam. Böyle labubu 3 tane, 2 tane var. Biri böyle, biri böyle. Bir tane de yine söylediğim gibi secret var. Açalım. Evet arkadaşlar, burada Good Love yazıyor. Ben Secret'ı istiyorum. Ve o çıktı. Secret çıktı. Arkadaşlar, çok güzel. Gerçekten. Evet arkadaşlar. Part 2 olmadığı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.